Kolombiya'nın mağazasına geldim Malezya'da. Bakın şimdi Kolombiya'nın mağazasında monta bakıyoruz şimdi. Mont fiyatına bakıyoruz arkadaşlar. Burada bir ringit sekiz lira. sekiz ile çarpacağız. Bak adamlar indirim yapmış. dört yüz seksen dokuz ringit diyor. üç bin sekiz yüz küsür lira yapıyor. Yani dört bin lira bu mont, bak orijinal. Türkiye'de yirmi bin lira bu mont. Bakın daha neler var neler var söyleyeyim size. Daha burada var. Bu kaçmış? yüz. Bunda bir yanlışlık var. Yanlış yazmıştır. Okunmuyor. Bakın burada da mont var. yedi yüz altmışa düşmüş on binden. Bu üçü bir diyorlar ya, üçü bir mont. O bu. Şu anda. Ee, ne kadarmış? yedi bin altı yüz doksan ringgit. Yine bir altı bin yedi bin lira tutuyor bu. Bu mont. Şu anda bunu bilmiyorum Türkiye'de kaç para. yirmi bin lira vardır herhalde bu mont. Geziyoruz bakalım. Malezya, bir de Vietnam'a geçince Vietnam'da bakacağım fiyatlara.